Haber? Günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Valeria geldi. Beach'e gidiyoruz. Bir Ukraynalı'nın, native bir Ukraynalı'nın ağzından Arcadia Beach'i dinliyoruz. Ve ardından gece hayatına akıyoruz. Bugünkü videonun akışı bu şekilde. Hadi. You can say Здравствуйте. You can say Добре утро.
Здравствуйте. Доброе утро.
Yeah. Correct.
Correct.
Valeria geldik. Berat Shop'a geldik. Burada elektronik sigaralar var.
Yeah.
Hanım sigara seçiyor, ben içmiyorum. Ben içer miyim? Çok olur mu öyle şey? Ya da böyle beachler bölgesi. Valeria, you like it? Yeah, no? Valeria.
Валерия.
Yeah. Как дела? Okay, пока-пока.
Güle güle. No? Don't like?
Nasıl tercih ya bu? Çok kötü. What is your favorite city? Istanbul or Odessa?
It's a different place.
Why?
But Istanbul.
City is city, yeah.
Istanbul. Да.
Istanbul is most beautiful city in the world. Yeah.
I know.
Yeah. You wanna come one more to Istanbul?
Maybe.
Maybe?
Maybe.
Yeah. Are you kidding me? You should come to Istanbul for me, yeah.
Okay.
What is this?
This
Yeah. Healthy?
pie. Pie is this is pie.
Pie? Yeah, okay.
Mm.
Oh,
Hey.
This. You don't like?
Yeah. How is your mother?
How is
Your mother. Mama.
Now? Okay. She's at home.
Yeah? You are living with your mother?
No.
No. You are living with child. Çekelim. 1 litrelik bira 9 lira, 7 lira, 11 lira burada. Bakalım. Bira fiyatları bu şekilde. Bura turistik bölgede tabi. Bat 15 lira 1 litresi. 10 lira Stella. Valeria bizi Çin restoranına getirdi. You like Chinese restaurant?
I don't know.
I hate Chinese restaurant.
What?
I hate Chinese restaurant. Yeah.
Why?
Yeah. Bir sürü şey sipariş etti. Hiçbirini yemeyeceğiz ya. Yemeyeceğiz. Bizim tuvalet 10 lira, 3 lira olur mu ya? 3,5 lira Allah aşkına ya. Türkiye'de bile bu kadar değerli değil. Şehrin zenginlerinin yaşadığı bölge. Arkadya'da burada yaşıyorlar. Şöyle konsept kafelere bayılıyorum. Hanım gidiyor. Trene binecek şimdi.